Herkese yeni videomuzdan günaydın. Evimize hoş geldiniz. Şu an saat ona çeyrek var. Tabii ki biz güne yine erken başlayanlardanız. Sabah sekiz, sekiz buçuk gibi uyandık.
Ulan geçenlerin yanında bunları söyleyemem. O kadar hani sansürlü, kilitli şey kelimeler var şu an kafamın içinde ya.
Ee, Alper'i ve Aytuğ'u camiye gönderdim. Aylin okuluna gitti. Babası biraz önce götürdü geldi.
Ya korkunç bir şey arkadaş. Nasıl bir dünya yani?
Çayımı demledim.
Dünyada bu mesela
Ortalığı falan şöyle bir toparladım. Televizyonda her gün izlediğimiz sabah programı Neler Oluyor Hayatta, onu açtım.
e, belgelere alınarak işte ya yaşlı falan filan yazıklar olsun dersin burada ama kadın
Ee, kahvaltı yaparken bunu izlemeyi seviyorum.
e, bakın haberlerle alakalı ya diyorum engellilere bile neler yapıyorlar.
Ee, soframı da şöyle serdim. Mutfakta
Hani korkunç bir şey.
çayımı falan demledim. Şu bu bidon da burada kalmış. Ee, Ali şeye giderken bidonla aşağıya su götürmüştü.
Ha, onu da aldım.
Ee, aşağıdaki işte birkaç tane çiçeğim, biberim falan var. Onları sulamak için. Bunların yeri burası. Yerine koyalım tabii biraz. Ay düştü. Karma karışık ortalık ama. Kahvaltı hazırlıyoruz. Ben şöyle tepsiye kahvaltılıkları çıkardım. Gene içeride salonda yapacağız kahvaltımızı televizyon karşısında. Mutfak e, bu saatlerde sıcak oluyor. Çünkü böyle hemen mutfağın hem tezgahın üzerinde hem de böyle e, tam oturacağımız masanın yanında güneş e, oluyor ve bu yüzden mutfak sıcak oluyor. Biz de televizyon karşısında kahvaltı yapmayı sevdiğimiz için e, içeriye hazırlıyorum. Zaten çocuklar yok, sadece Yakup var. Bir de Çimen var.
Buyurun. Buyurun oturun, kahvaltı hazır.
<laughs> Ay, bir de Çimen var değil mi? Çimen hop hop hoplayıveriyor buraya. <laughs> Sana da günaydın. Şu tarafta duruyor. Bir de Çimen var diyor. Hop bir de buraya geliyor. Dün bir şeyler konuşuyor daha. Ama ben o arada çocuklara söyleniyordum biraz. Artık beni mi tekrarlıyordu bilmiyorum. <laughs>
Maalesef kuşu bile öğrettin yani. Kendine benzettin yani.
Din, söz dinlemiyordu çocuklar.
Heh.
Ha.
Kahvaltı hazır. Oturabilirsiniz.
Ya ne kendine pay çıkarıyor şimdi? Ha?
Aldım işte, ben hazırlamışım.
Orada yumurta kavuruyorsun diye ne kendine pay çıkarıyorsun?
Evet.
Tepsiyi ben hazırladım. Zaten ne var yani, sadece kahvaltılıkları çıkardım. Öyle her gün çeşit bir şeyler de canımız istemiyor. Yani zaten arkadaşlar peynir, zeytin, ee, öbür bal nerede? Bal çıkarmamışız. Tereyağı var, sürk var. Sürk az kalmış. Ee, Ali bir de poğaça falan almış. O balı da çıkaralım. Balı unutmuşuz. <laughs> Bu da bizim yeni getirttirdiğimiz bal. Şöyle çam balı. Ee, çok farklı bir kokusu ve farklı bir tadı var arkadaşlar. Bildiğiniz çiçek balından çok farklı bu. Ee, tenekesini de size şöyle göstereyim. Kutusunu. Bakınız. Aa, bunu da yerleştirmedim. Milas çam balı. Şöyle.
Geçen hafta getirttirdik. Ee, beş kilo. Böyle beş kilo Milas çam balı. Kokusu falan çok farklı. Normal çiçek balı gibi değil. Şöyle koyayım. Ali de yumurtamızı kavurdu. Zaten çayı da demlemiştim. Çayın altı da kaynamış mıydı Ali?
Hı hı. Bilmiyorum, ben izlemedim şimdi.
Hadi o zaman artık sofrayı götürebiliriz.
Evet, getirebilirsiniz yani gelenleri de artık yani. Bir zahmet.
Hı hı.
Zahmet olacak ama.
<laughs> Ekmeği de doldurmuş almış. <laughs> Allah'ım ya.
O ekmeği akşamlık işte bir, bir ömür kaldım işte, Allah Allah.
Heh. Tamam. Şeyden mi, fırından mı aldın? Şu ilerideki fırından. Ay şu haber çok kötü. Ne yapıyorsun aşkım sen? Ali markete gitmişti. Marketten geldi. Şöyle alışverişimize bir bakalım. Ee, her zaman olduğu gibi şöyle süt, Migros'un sütü. Migros market, Migros alışverişi zaten bu arkadaşlar. Migros'un sütünden almış dört kutu. Ee, şöyle Fanta almış, yaz aylarının soğuk içeceği. Ee, yani asitli içecekler belki iyi değil ama işte bu sıcaklarda da böyle içmek istiyoruz.
Bayılırım.
Bir tane Fanta almış. Bir tane şöyle Sprite almış. Sprite'ı da Aytuğ da seviyor, Ali de seviyor. Şöyle Sprite almış bir tane. Ee, şekerimiz bitmişti. Şöyle yine Migros'un kendi ürünü olan e, kaç kilo bu? beş kilo galiba, zaten ağır kaldıramıyorum. beş kiloluk şekerini almış.
Beş kiloyu mu kaldıramıyorsun anneciğim ya?
E zor oluyor oğlum yani. Biz sizin gibi genç değiliz artık. <laughs> ee, şöyle çocuklar Sütaş'ın ayranını istemişler.
Bak kaldırır havada atarsın.
Çünkü Yakup ve Aytuğ da götürmüştü. Onlar e, Sütaş ayranını seviyorlar. Sütaş'ın ayranını şu şekilde almış.
Ben de çok seviyorum.
üç taneydi de e, birini Aytuğ götürdü, içiyor şu anda. E, bir de Abalı Çiftliği yumurta on beşli on beşli iki kutu almış. Şöyle. Bir de şöyle Nutella'nın çikolatalı e, abur cubur mu diyelim. Bu tarz yiyeceklere biz abur cubur diyoruz. Kakaolu fındık kreması demiş. Nutella'nın abur cuburunu almış. Başka bir şey yok herhalde değil mi? Hepsi bu. Dolaba falan koyduğumuz bir şey var mı?
Bu anneciğim çub bu içinde kendi çubuğu var. Onun, onu şeyine batırıp yiyorsun.
Evet, güzel oluyor. Şimdi bunu böyle yiyorlar ya, bunu seviyorlar. No, başka zamanda her zaman böyle bir şeyler almadığımız zaman evde zaten saralle kahvaltılık sürdüğümüz, ekmeğe sürdüğümüz saralle zaten var. Çubuk kraker alıyorlar. Çubuk krakeri saralleye batırıp batırıp yiyorlar.
Evet. <laughs>
Çocuklar seviyor abur cuburu. Böyle alışverişimiz Migros alışverişiydi.
Yani biz abur cubur sevmiyoruz, bayılıyoruz.
Bayılıyorsunuz. doksan yedi diyor, yüz lira tutmuş bu alışveriş arkadaşlar. Bunları şimdi hemen bir dolaba yerleştireyim ben. Kuzucuğum da camiden geldi. Yemeği, kahvaltısını yapıyor.
Sıra geldi bunlara. Bunlar da çok susamış. Ailenin okulundan bir e, veli arkadaşım var. Ona kaktüs göndereceğim. Dün ayarladım. Dün WhatsApp'ta bir paylaşım yapmıştım. Kaktüsüm açmıştı. E, çiçeği açmıştı. Hani geçen iki üç gün önceki videomda görmüşsünüzdür. Böyle kocaman üç tane açmıştı ya benim kaktüs. Onu WhatsApp'ta paylaşmıştım. Arkadaşlarım görmüş. Ailenin okulundaki arkadaşlarım görmüş. Ee, beni aradı. Göknur Hanım ne olursun bana o kaktüsünden bir e, küçük bir şey ver. Tabii ki dedim, ben de daha farklı çeşit kaktüslerim de var dedim. Ondan da vereyim sana dedim. Sonra dedi ki ya benim de dedi kaktüs çeşitlerim var dedi. Sana dedi dur videosunu atayım dedi. Bana videosunu attı, gönderdi. Onda da çeşit çeşit kaktüsler var. Ben şimdi üç çeşit kaktüs ayarladım. Poşete koydum. Sabah Ali e, götürüyor aileni. Ali ile gönderecektim, unutmuşum, artık öğlenleyin gönderirim. Şu sarmaşığıma da hastayım. Maşallah, subhanallah. Hastayım bu sarmaşığa. Tabii benimki küçücük daha. Bakalım büyüyecek inşallah. Ee, şu penceredekiler de acaba suya ihtiyacı varsa onları da sulayayım hazır elimde su varken. Suyu da çaydanlığa koydum. O da böyle elimi mahvediyor. Şunun saksısını değiştireceğim. O da çok güzel oluyor. Hı. Şuna biraz daha vereyim. Kalan suyu hepsini buna boşaltayım. Yeniden su doldurayım. Karanfil falan da sulamam lazım. Şurada karanfil sulanacak. Şuradakiler sulanacak. Şunlar. Onlara da su getireyim ben.
Aytu. Şeye bindir, atlara bindir, atlara.
Ses anneciğim. Anne babayı.
Ne?
Anne babayı.
Hadi ya, eriyor dondurma, ye dondurma eriyor. Bak burada dondurmalar varmış.
Annem yaptı.
Evet.
Baba buraya gitti.
Nereye gideceğiz?
Oraya.
Orada ne var?
Asansör var.
He?
Orada asansör var.
Asansöre mi gidelim?
Aha.
Tamam gideriz, asansöre gideriz.
Hadi anne baba hadi. Baba hadi. Hadi baba hadi. Hadi baba hadi. Anne. Tabii etler. Ama yapıyor. Aa, baba bak buradan korkuyor.
Ne oldu?
Ben köpekten korkuyorum.
He?
Baba.
Gel. Gel elimi tut sen, elimi.
Baba. Baba köpek geliyor.
Ne geliyor?
Köpek korkuyorum baba.
He?
Korkuyorum köpekten.
Bundan, bu köpekten korkuyor musun sen?
Hı hı.
Ya bu köpekten korku, çok tatlı köpek ama.
Hayır, korktum, korktum.
Gitsin mi o?
Baba bu ne? Baba bu ne?
Burası petrol.
Baba. Ne demek oluyor? Bakmam. Tamam. Tamam.
Hmm.
Tamam. Bekler bana. Baba.
Ne?
Şimdi zamanımız.